Herkese merhabalar arkadaşlar. iki Aralık Salı günü sekiz koşulu Adana programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün Adana'da sekiz koşu iki altılı ganyan programımız var. Bütün yarışlar kumda koşulacak. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Adana tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim sekiz koşulu Adana tahminlerimize ve yorumlarımıza. Birinci koşu saat iki buçukta başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. üç numaralı Lady Legend ve sekiz numaralı O'Leary ekürü koşacaklar. yüz gün aradan sonra start aldığı son yarışını ön tarafta yakın takip ederek mücadelesini son ana kadar sürdürerek o günkü bin dört yüz metre kum pistte bir yirmi dokuz nokta altmış sekizlik derece yaparak ikincilik elde eden bir numaralı Schatz, buradaki en yüksek handikapa sahip e, safkan. Ben size bu safkanı alternatif tek olarak ilk ayakta önereceğim. Yani neden banko tek veremedim? E, bunun izahını da edeyim size arkadaşlar. Çünkü ilk yarışında Ercan Çankaya ile otuz dört gün önce çıkan üç numaralı Larry Legend üçüncülük yaptığı şartlı bir koşuda aynı mesafe, yani bin dört yüz mesafe sentetikte bir yirmi yedi kırk üçlük bir derece yapmıştı. Yani bir numaralı Schatz'tan daha iyi bir derece. O yüzden benim görüşüm Torok temsilcisi bir numaralı Schatz Müslüm Çelik ile bu koşuda alternatif tek, küçük kuponlarda tek yazılabilir. Ama geniş kuponlarda Bodameister temsilcisi üç numaralı Larry Legend kesinlikle yazılmalıdır diyorum. Ya bu iki safkanın dışına çıkarsa bana göre çok büyük sürpriz olur. Yani bir numara Schatz alternatif tek, geniş kuponlar üç numara Larry Legend'ı mutlaka yazmalıdır. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat üçte başlayacak. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. Bekleme yapan iki numaralı safkan Buda Bora bariyer dibinden güçlü sprintiyle gelerek dördüncü olurken fotoya canlı girişiyle ve çalışmalarında üç gün önce Adana'da yaptığı dört yüzü sıfır yirmi beş, sekiz yüzü de sıfır kırk dokuz nokta elli ile bitirdi. Yani iki numaralı Bro Bora benim favori atımdır.
Son yarışını dördüncü tamamlayan yedi numaralı Süper Sun formunu bulmaya başladı. Bu mesafedeki en iyi derece iki sıfır beş altmış ile zaten bu atımızdı. Benim ikinci sırada şans vereceğim safkandır. Ahmet Çelik ile üç numaralı mister Nadir bu sefer kazanmaya çok yakın gözüküyor. Bu safkanı da tercihlerime aldım. Ya küçük kuponlar için bana göre bu üç atımızı yeterli görüyorum. Geniş kuponlar için bu sefer hafif kilo ile koşacak dokuz numaralı Baldur ve de Pişman Çizik ile bir numaralı Blackstone benim önereceğim safkanlardır. Yani iki numara Bura, Bora, yedi numara Süpersan ve üç numara mister Nadir küçük kuponlarda yeterli gördüğüm safkanlardır. dokuz numara Baldur ve de bir numara Blackstone geniş kuponlara yazılıp e, deneme yapılabilir arkadaşlar. Geniş kupon denemesi yapılabilir. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci altılımızın başlayacağı üçüncü koşu saat üç buçukta başlayacak. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Yani son yarışı kısa vade altıda iki yüzde Kılıç boya üstünlük kurup farkı dört boya çıkartarak kazanan dört numaralı Endgame Ahmet Çelik ile benim her zamanki gibi yine favori atımdır. Burada Endgame'in yarış derecesinden daha iyi bir yarış derecesi olan bir yirmi iki nokta yirmi beş ile ve de çalışmalarında kısa işinde dört yüzü sıfır yirmi sekiz, altı yüzü de sıfır kırk bir, sıfır kırk bir buçuk gibi çok iyi bir dereceyle tamamlayan üç numaralı Power of Quadra Endgame'in çok ciddi rakibi olacaktır. Ya bana göre bu iki safkan çok ön planda olup küçük kuponlar için kesinlikle yeterlidir. Ya geniş kuponlar için burada sürpriz yapabileceğini düşündüğüm bir numaralı Akdağ Fırtınası ve de beş numaralı Endorfin benim önereceğim safkanlardır. Yani dört numara Endgame ve üç numara Power of Quattro ya küçük kuponlar için yeterlidir. bir numaralı Akdağ Fırtınası ve de beş numaralı Endorfin benim geniş kuponlar için önerdiğim safkanlardır. Geçelim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat dörtte başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Sensi Amazon'a baş farkıyla geçilip ikinci kalan bir numaralı Earthquake Ahmet Çelik ile burada favori atımdır.
İlk çıktığı yarışından üçüncülük ile ayrılan üç numaralı Empire Man o gün Uğur Timur ile bir on altı nokta yetmiş altılık çok iyi bir derece ile koşudan ayrıldı. Ya bu sefer Hişman Çizik ile koşacak üç numaralı Safkan, ya bir numaralı Safkan Earthquake'in ciddi rakibi olacaktır. üç numaralı Empire Man bir numaralı Safkan'ın ciddi rakibi olacaktır. Ya burada Mendip temsilcisi iki numaralı Aspendip ilk çıktığı koşuda Sintekma'ya kafa tutmuştu. Arkasından ikinci oldu. yüz altı, yüz doksan altı gün arası olsa da Salih Çelik ile ihmale gelmeyecek safkandır. iki numaralı Aspendip. Benim tercihlerime göre bu koşuda bu üç safkanı yeterli görüyorum. Küçük kuponlarda bu üç safkan yeterlidir. Burada da sürprizli önereceğim. beş numaralı Torok temsilcisi Night King geniş kuponlar için önereceğim safkandır. Yani bir numara Earthquake, üç numara Empire Man, iki numara Aspendip küçük kuponlar için yeterlidir. beş numara Night King eklemesiyle geniş kupona çıkabiliriz arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. Beşinci koşu saat dört buçukta başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Bekleme yaparak düzlüğü yedinci dönen bir numaralı Kapital iç kulvara girerek bariyer dibinden yaptığı ataklarıyla son iki yüzde yarışı üstünlük kurup dört buçuk boy ile zorlanmadan kazanırken bir yirmi sekiz nokta otuz birlik iyi derecesiyle çok formda olduğunu gösterip burada da kazanmasını beklediğim Ahmet Çelik ile bir numaralı safkan Kapital benim burada banko tekim olmuştur. Ya burada rakip önerim Elazığ'da şartlı dört koşuda starttan geç çıkmasına rağmen güçlü sprintiyle gelip yarışı beş boy ile kazanan üç numaralı Dance of Wind ve de altı numaralı Tarsus Aslanı Müslüm Çelik ile size önereceğim safkanlardır. Bir numaralı e, Kapital Ahmet Çelik ile benim burada banko tekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. Altıncı koşu saat beşte başlayacak. üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum piste çıkacaklar. Yani son çıktığı yarışını üç boyuyla kazanırken çok formda olduğunu gösteren beş numaralı Dragon Kingdom burada favori atımdır. Ahmet Çelik ile yedide dört yapan altı numaralı Fra Fra Dragon Kingdom'un ciddi rakibi olacaktır.
Ya Salih Çelik ile iki numaralı Onur Müdür ilavesi yapılarak bu üç at ile küçük kupon yapılabilir. Ben bu koşuyu bu üçün üç atın dışına da çıkabileceğini tahmin ederek sürprizde çoğu yarışında tabela yapan bir numaralı Memory Remans'ı yazmanızı önereceğim. Yani beş numara Dragon Kingdom, altı numara Fra Fra, iki numara Onur Müdür küçük kuponlar için tercih ettiğim isimlerdir. bir numaralı Memory Remans ile geniş kupon denemesi yapabiliriz arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. yedinci koşu saat beş buçukta başlayacak. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Elazığ'da Danıloğlu'na boyun farkıyla geçilip arkasındaki safkanlara sekiz boy fark yapıp ikinci kalan üç numaralı safkan Cesur Pasa benim çok ön planda gördüğüm ve burada size alternatif tek olarak önereceğim safkandır. Ya dileyen arkadaşlar bu safkanı banko tek yazıp beşinci koşuda, şurada göstereyim, beşinci koşuda Capital'in yanına üç numara ve altı numarayı, üç numaralı safkan Dance of Wind ve altı numaralı Tarsus Aslanı'nı ekleyip böyle bir oyuna da gidebilirler. Ben size böyle bir öneri de sunuyorum. Tercih sizin arkadaşlar. Ya burasını e, tek geçmek geçmeyecek arkadaşlara rakip hanesinde bir numaralı Akın Beyli ve de beş numaralı Aymaki D. Rules önereceğim safkanlardır. Yani üç numara e, Cesur Pas'a burada alternatif tek olarak öneriyorum size arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. sekizinci koşu saat altıda başlayacak. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. on beş safkanımızın start alacağı son koşuda iki numara e, Dicle Fırat favori atımdır. E, altı numaralı Çelik Parçası ciddi rakibi olacaktır. on numaralı Gölbike burada İşman Çizik ile yazılmalıdır. İsa Akyavuz ile dörtte bir yapan on beş numaralı Boyraza yazılmalıdır. Son yarışını kazanan Ekürler'den Mehmet Ali Akgöbek ile on beş numaralı Safkan Asil Cemre sürpriz de burada yazılmalıdır arkadaşlar. Yani on beş safkanın start alacağı bu koşuda benim size önerim iki numara Dicle Fırat, altı numara Çelik Parçası, on numara Gölbike, on dört numara Boyraza, on beş numara Asil Cemre şeklinde oluşmuştur. Yani sizin de tuttuğunuz atları e, bu koşuda eklemenizi öneririm. Yani son koşu zor koşu bana göre.
Bugünkü sekiz koşulu Adana tahmin ve yorumlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Antalya'da da dokuz koşulu iki tane altılı ganyan oyunumuz bulunmaktadır. Kanalımızda yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Kanal, kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.